Herkes Altınova'yı konuşuyor.
Koş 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 koş!
Sırada ne var merak ediyorum ya.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Telefon kayıtlarını incelerken tespit ettik.
Ve şu anda aktif sinyal buradan geliyor.
Binanın giriş çıkışlarını tutmamız lazım çocuklar.
Baba, köstebeği bulduk galiba.
İstanbul yanıyor Bedri.
Bu şehri biz yakarız. Biz de intikamımızı onların ormanlarından alacağız.
Muhtemelen İstanbul'daki ormanlardan birini hedef alacaklar.
Şehrin bütün ormanlarında teyakkuza geçmemiz lazım.
Bizi rehin aldılar.
Ekip yolda, merak etme, tamam mı? Kurtulacaksınız, hale geliyorlar. 45-12'den tüm birimlere. Ailemi bana geri getirin.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı KanalD'de.